Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber bu galaksi yoldaşı nasıl alındığı hakkında bir video çekeceğim. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle bu pet shop'un yanında bulunan uzay yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, geldik. Eğer benimki gibi böyle kılıcınız olmasını istiyorsanız on tane sarı e, cıvık şeyden öldürmeniz lazım arkadaşlar. Bunlar ne deniliyor bilmiyorum ama slime diyelim biz. O on tane slime'dan öldürmeniz lazım ama sarı olacak arkadaşlar. on tane sarı. Onları öldürdükten sonra öldürmeyi de bilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Ben yine de söyleyeyim dedim. Onları öldürdükten sonra çıkartmalardan böyle kılıç veriyor size. Ee, bu galaksi şeyi almak için arkadaşlar benim gittiğim yere gidiyoruz arkadaşlar. Şu an gidiyorum. Ee, şurası arkadaşlar. Zaten belli oluyor yani. Bunun içine gidiyoruz arkadaşlar. Evet, geldim. Ee, burada dediğim denemedim ama burada kılıç var arkadaşlar. Yani bu kılıcı almanıza gerek yok illaki. Ee, bunu öldürüyorsunuz arkadaşlar kılıcı alıp ve içinden aynı buradaki gibi ya para ya da iksir ya da işte bu galaksi şeyden çıkıyor ama hemen çıkmıyor arkadaşlar. Mesela ben üçüncü deneyişimde çıkarmıştım. Yani dediğim şu, hemen çıkmıyor. Hep böyle denemeniz lazım, uğraşmanız lazım. O da sizin şansınıza bağlı arkadaşlar. Bugünkü videom benim bu kadardı. Eğer benim videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz e, iksir çıkmış birisine ve burada çiçek olmuş iksiri içip. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.